Herkese merhaba. Bugün haftalık piyasa analizlerimize başlıyoruz. Bu hafta gündem oldukça yoğundu. Özellikle FED toplantısı haftaya damgasını vurdu. ABD Merkez Bankası 18 Aralık'ta gerçekleştirdiği toplantıda politika faizini beklentiler doğrultusunda 25 baz puan indirerek %4,50'ye indirdi. Bu kararın detaylarına biraz yakından bakalım. Fed gösterge faiz oranını 25 baz puan düşürürken bu karar 1'e karşı 11 oyla alındı. Cleveland Fed Başkanı Hammack bu indirime muhalefet ederek faizin değiştirilmemesi yönünde oy kullandı. Bir diğer dikkat çeken nokta 2025 yılı için öngörülen faiz indirimi sayısının 4'ten 2'ye düşürülmesi oldu. Yani gelecek sene beklenen 100 baz puanlık faiz indirimi 50 baza çekilmiş durumda. Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları da oldukça dikkat çekiciydi. Powell, enflasyon etrafındaki risklerin ve belirsizliklerin halen yüksek olduğunu vurguladı. Ayrıca nötr faiz oranına ciddi şekilde yaklaştıklarını belirtti. Bunun yanında Fed yetkilileri 2024 ve 2025 yılları için büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Çekirdek PCE beklentisi 2024 için %2,6'dan %2,8'e yükseldi. 2025 için de benzer şekilde %2,2'den %2,5'e çıktı. İşsizlik oranı tahmini ise %4,4'ten %4,2'ye indirildi. Bu karar ve açıklamalar Fed'in enflasyonla mücadelede temkinli bir yaklaşım benimsediğini ve ekonomik göstergelere bağlı olarak para politikasında esneklik sağladığını göstermektedir diyebiliriz. Aralık ayı toplantıları çok çok önemlidir. Fed bir sonraki yıl için neler yapılacağını Aralık toplantılarında sunar. Ancak bu yıl toplantıya Trump'ın 20 Ocak'ta göreve başlayacak olması nedeniyle bir belirsizlik damga vurmuş durumda. Trump'ın 8,5 milyon göçmeni sınır dışı edeceğini söylemesi ve yeni vergi tarifelerini gündeme getirmesi Fed'in işini oldukça zorlaştırıyor. Gelecek yıl için faiz indirimi sayısının 4'ten 2'ye düşürülmesi ve Fed'in şahin duruşu piyasalar üzerinde olumsuz bir etki yarattı. Piyasa genişleme politikasının sonuna gelindiğini düşünmeye başladı. Bu toplantıdan çıkarılacak önemli iki nokta var. Birincisi, değişen projeksiyon. Bu kapsamda 100 baz puanlık faiz indirimi beklentisinin 50 baza revize edilmesi. Bu piyasa beklentilerini aşan bir durum oldu. Piyasa gelecek sene için 75 baz puan bekliyordu. Enflasyon çıpası hala %2'de ancak beklentiler yukarı yönlü revize edildi. Medyan 2 hedefine ulaşmak için noktasal grafikler daha ön plana çıkacaktır. İkincisi tarifeler.
Gerçekleştirilen toplantılarda Powell'a iki kere Trump göreve gelince görevi bırakacak mısınız diye soruldu. İkisinde de hayır cevabını verdi. Trump'ın vergi tarifeleri uygulaması enflasyonu çığırından çıkaracak türden. Fed bu nedenle hem temkinli duruşunu hem de olacaklara yönelik izle karar ver stratejisini sürdüreceğe benziyor. Bu gelişmeler ışığında piyasa grafiklerimize ve MB Hunter görünümüne ait içeriklere bakalım. BIST 100 endeksine baktığımızda MB Hunter kapsamında kısa vade 9202 seviyesinden görünümü pozitife çevirdiğini gözlemliyoruz. Bu yükseliş 9745'te bir müddet takılı kalsa da yükselişini sürdürerek 10.275'e kadar yükselişini devam ettirdi. 10.123 aşağısında mesajla bizlere bildirim sağlayarak görünümü olumsuza evirdi. Şu an 9778 rakamı önümüzde ilk direnç olarak beliriyor. Ana hatlar itibariyle görünümün tam pozitife evrilmesi 9930 üzeri gerçekleşeceğini düşünüyoruz. MB Hunter sistemleri bu üründe %81 oranında bir başarıya sahiptir. Görselde yer alan tabloya bakarsanız açmış olduğu 134 işlemin sadece 30'unda başarısız olmuştur. Daha da basitleştirmek gerekirse 10 işlemden 8'inde başarı sağlamaktadır. Piyasa görünümüne ait robotumuzun endeks kapsamında görünümü özetle şu an için olumsuz. Fakat bu hafta başında en azından bu düşüşün tepki alımlarına neden olacağını düşünmekteyiz. 9930 rakamı görünümü pozitife evirmesine yönelik önemli olduğunu belirtmeliyiz. Nasdaq borsasına geçmeden önce şu hatırlatmayı yapalım. Bu hafta yurt dışı birçok ülkede ve Amerika'da Salı günü erken kapanış ve 25 Aralık Çarşamba günü New York borsası dahil Noel dolayısıyla kapalı olacak. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Nasdaq grafiğine baktığımızda 18.692 üzeri görünümü pozitife evirdiğini, boğa piyasasını başlattığını görebiliyoruz. Sosyal medya hesaplarında bir önceki videomuzda fiyatta şişkinlik uyarısı aldığımızı, hatta grafikte gapların oluştuğunu, piyasanın da bu gapları kapatmaya istekli olduğunu belirtmiştik. Nitekim öngörümüzde haklı çıktık ve grafik videomuzu oynattığımızda da bu durumu çok net olarak gözlemleyebiliyoruz. Nasdaq grafiğine baktığımızda 20.775 üzeri kalışların görünümünde hala bir pozitifliğin olduğunu gösteriyor fakat MB Hunter 21.528 aşağısında görünüm olumsuza dönüştürdüğünü, ikinci dalga bir satışın gelme olasılığı risk kapsamında dikkat edilmesi gereken unsurlardan biri. Bu üründe dikkat ederseniz tablodan da gözlemlediğimiz üzere %80 başarı oranı mevcut, alışlarda ise %87 oranında bir başarı oranına sahip. Nasdaq grafiği açısından trendin en azından devam edebilmesi açısından 20.775 üzeri kalışlara devam etmesi gerekiyor.
Görünümün MB Hunter tarafından pozitif evrilmesi de 21.528 üzeri kapanışların çok önemli olduğunu belirtmek isteriz. Şu an olumsuz görünüm devam ediyor. Altın. Sosyal medya hesaplarımızdan bir önceki videomuzda 2641 rakamının çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Bu konuyla alakalı hatta MB Hunter'ın açmış olduğu işlemi bile görselde görebilirsiniz. Aralık ayında genellikle düzeltmelerin olağan olduğu düşünülür. Bu durumun yaşanacağını daha öncesinde de bahsedip Aralık ayında yaşanacak düzeltmelerin bizi şaşırtmayacağını belirtmiştik. 2591 üzeri boğa görünümünü yaşayan altın 2720 seviyelerinde zirve oluşturdu. Şu an için görünüm hala negatif olarak beliriyor fakat genellikle Aralık ayının sonlarına doğru tepkime verir ve dip oluşumlarına başlayarak yukarı yönlü bir çıkış sergileyebiliyor. Şu an için hala görünüm olumsuz ve düzelebilmesi adına 2641 rakamının odakta olduğunu gözlemliyoruz. 2591 üzeri kalışlar ise bu anlamda bize görünümü çok daha negatif olmamasına yönelik önemli bir rakam olarak beliriyor. Bu hafta altında yatay bir seyir var ama genel anlamda yükseliş isteği olsa da baskılanacağını düşünmekteyiz. Tüm bunlardan bahsetmişken altını bir de MB Hunter'dan dinleyelim.
Sözü bana verdiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki Mavi Beyaz tarafından tasarlandım. Piyasalarda ona ve size yardımcı olmaya çalışarak özellikle zaman tasarrufu sağlıyorum. Piyasayı 7/24 izliyorum. Aksiyon aldığımda ise mesaj atarak bildirim sağlıyorum. MB Hunter olarak piyasanın kısa dönemde 2591 seviyesinden boğa sezonuna geçtiğini algıladım. Bu yukarı harekette birçok işlem gerçekleştirdim. Görselde sol tarafta beliren tabloya bakarsanız 158 işlemin sadece 36'sında başarısız oldum. Daha basitleştirmek gerekirse bu üründe başarı oranım %77 ve 10 işlemin 8'inde başarılı oluyorum. Bu veri sağlayıcılar tarafından ölçülen başarı oranım. Altın 2720 rakamını görerek burada zirve oluşturdu. Daha sonrasında ise düzeltme gözlemledim. Şu an için 2641 rakamı odağımda. Bu rakamın üstünde ne kadar kalıcılık istiyor? Hacim nasıl? Teorilerin ölçümleri neler? Ve benzeri konularla kodlarıma yazılan ölçütlere bakarak bir karar vereceğim. Şu an görünüm olumsuz. Acele edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Altın için ayarlarımdan çift yönlü işlem şeklinde optimize edildim. İki yönlü işlem açabiliyorum. Şu an ise açık bir işlemim mevcut. Piyasalarda sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Bol kazançlar. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Geçelim kripto piyasasına. BTC grafiğine baktığımızda uzun vade 19.777 seviyesinden MB Hunter'ın boğa piyasasını başlattığını grafiklerde göstermiştik. Long seviyesini buradan vermişti. Kısa vade grafiğimize bakarsak bu hafta bir çıkarımda bulunmaya çalışalım. Önemli rakamlarımızdan bahsedelim. Kısa vade 58.000 üzeri görünümü boğaya evirerek 108.000'lere varan bir yükseliş sergiledi. Şu an 99.478 altı kalışlar ne yazık ki görünümü olumsuz etkiliyor. MB Hunter BTC'de şu an pozitifliğini hala koruyor, görünüm pozitif diyor. Grafikte gördüğünüz rakamın yani 99.478'in altında şu an için kalsa da görünümün pozitif olduğunu bizlere belirtiyor. Fakat bu rakamın altında kalışların devam etmesi halinde görünümü ne yazık ki negatife çevirecek. Yani BTC'de işler biraz karışık. Yalnız şunu söylemek gerekir, 88.554 rakamı çok önemli. Burada ikinci bir satış dalgasında uğrayacağımız durak konumunda herhangi bir risk var mı? İyi izlenmesi, yakından takip edilmesi gerektiği açık. MB Hunter özetle görünümü pozitif diye belirtse de 99.478 altında bir müddet daha kalışlar ne yazık ki ayı piyasasının başlangıcına yönelik önemli ipuçları verecek. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Bol kazançlı haftalar. Hoşça kalın. Başarı bizlerle olsun.